Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün e, kanalımıza kuş filesiyle yakalama yapacağız.
Evet, bugün Kemal Tahiroğlu kardeşimiz bize sağ olsun hediye etti. Şimdi ilk kaçağımızı bekleyeceğiz. Fileyle yakalama durumu olursa fileyle yakalamaya çalışacağız tabii ki. Ama bazen belli olmuyor. Gerek kalmıyor. Bu arada arkadaşlarımız Sedat var. Emin miydi lan? Emindi. Her geldiğinde ayrı başka bir büyüyor.
Zürafa gibi.
Maşallah.
Ve filemiz var.
Gel, ilk geldiği zaman Tuncay şu kadardı.
Ve çok...
Şöyle iki karıştı boyu.
Vallahi benim haberim.
Sen yoktun o zaman işte. Çatıda yoktun.
He.
Evet Tuncay Bey, görüşmeyeli sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne zaman çatıya çıkmam, çok sıcak.
Epeydir.
Nasıl çekeyim?
Değil mi?
Ha, yanıyoruz.
Eyfel Kulelerin, Eyfel Kulelerinin, Galata Kulelerin tepesine çıkıyorsun.
Aynen. Yok. Özgürlük anıtına da çıktım.
<laughs>
<laughs> Ama arkadaşlar hava çok sıcak.
Nasip olur be. Bir gün o da nasip olur. Eyfel'e de çıkarız gözüm.
Baba ben ne zaman da gelmedim, hava çok sıcak. Bunlar da ne kafaysa bu sıcakta gelmişler, çatıya çıktılar.
Sen bunlar çatıda diye çıktın zaten.
Evet. Ne yapayım, gelmiyorlar.
E çıkma. Çıkma, yanına gelselerdi.
Gelin lan, hadi yürü lan.
Tamam, ben biraz sonra şutlarım sizi aşağıya.
Bize gol at.
Evet arkadaşlar, şöyle açılış yaptık. Bu videodan önce küçük bir video çekmiştim. Onu da hemen şuraya ekliyorum. Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Kemal Tahiroğlu arkadaşımız bize Edirne Kapı Kuş Pazarı'ndan file almıştı. Biz de almaya geldik. Bizim burada Esenler'deymiş arkadaşın yeri.
Hoş.
Görmüş olduğunuz gibi Trendyol hepsi burada. N on bir gibi sayfalarda satışı var. Daha çok kedi köpek üzerine ürünleri var. Şimdi girip filemize de bakacağız bize nasıl bir file alınmış. Bu arada Kemal kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Şöyle göstererek içeri dalış yapacağız. Filemizi alacağız inşallah. Bu sosyal medya hesaplarından sipariş de verebiliyorsunuz. Aynı kullanıcı adıyla girip e, siparişlerinizi oluşturabilirsiniz.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. E, şimdi seninle daha önce konuştuk ama şöyle bir göstereyim dedim. İsim alayım bari abi senin.
Mustafa abi.
Mustafa. İyi, benim de bir üçkağıtçı abim var adı Mustafa ama sen üçkağıtçı değilsindir umarım.
İyi.
<laughs> Ee, evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı kümes hayvanlar içinde ürünlerim var.
Evet abi. Tavuk, kanatlı, tüm kanatlı hayvan ve evcil hayvan ekipmanları
Tüm şeylere. Evet, şöyle yakından da göstereyim.
mevcut.
Az önce dedim, daha önce bilseydik şu, şu kedi takımların hepsi bizde var. Aldık hepsini. Biz de internetten aldık.
Ha.
Yani daha uyguna geliyor.
Hmm,
Şöyle bir tanıtayım seni dedim. Edirne Kuş Pazarı'nda her pazar varsın değil mi abi?
E, Fatih Edirne Kapı Kuş Pazarı'nda her pazar günü tezgah açıyoruz isteyenler.
Bu ürünlerden. Bu ürünlerin dışında farklı bir şey var mı buraya göremediğimiz bir şey?
Evet. İnternet mağaza- mağazamızda dört yüz küsür çeşit ürün var.
Ha, oraya ürün var.
Oradan gidip bakabilirler veya Instagram'dan Babanın ızgaraları falan.
Bak şu da güzelmiş.
Hepsi mevcut.
Evet. Hmm, güzelmiş bayağı.
Bu da senin hediye filan.
Evet, onu merak ediyordum şimdi. Evet arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bize de hediye. Videomuzda çok ağlamışız demek bize. <laughs> Bu baya bizimkilerden ağır sağlam ama. Buna Ali kesin bahane bulur. Bu filo kuşları besliyorlar ya. Daha çok onların tarzında kullandığı şeyler.
Evet.
Bizimkiler ince oluyor, hafif. Bizim kullandığımız, biz Mardin, kelebek o tarz şeyler besliyoruz.
Anladım.
Arkadaşımızın kesesine bereket. Gelmişken şöyle bir videoda çekmiş olalım. Ben dedim bugün aradım teşekkür etmek için. Bundan sonra arabam yok diye ağlayacağım dedim videolarda. Bir de öyle deneyelim. <laughs>
Abi herkese herkese böyle gönlü güzel insan nasip olmaz yani.
Şöyle. Evet, sağ olsunlar. Bizim takipçilerimiz iyi insanlar ya.
Gönül işi bu işler.
Hepsinden Allah razı olsun. Yani farklı şekilde bize destek olan arkadaşlarımız var. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ne güzel işte. Demek ki onu yansıtmışız ins- insanlara. Hani insanlar...
Aynen öyle abi. Geçirebiliriz.
Evet. Evet arkadaşlar. Videonun başına gösterdim sosyal hesap medyalarını. Oradan takip edip siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Ben şimdi dama bu fileyle ilk kaçağımı yakalamaya gidiyorum. Görüşmek üzere. Evet, filemiz hazır, kıta hazır ama bizim kuşlar fileden korkuyor. Nasıl yapacağız bilmiyoruz. Bizim eski fileden çok çok ağır ve uzun. Sağlam. Bunu Ali gelseydi bir tam Ali'ye göre.
Bence şey Emin'de deneyebilirsin abi.
Ali'ni Emin'de deneyelim bakalım.
Aynı boyda zaten.
Tam saçma olma.
Aha, karga yakaladık. Ben bilmem, arkadaşın söyledi. Adamın karizmasını çizdirdin ya. Adam manitaya atacaktı videoyu, YouTube'a çıktım diye. Düşürdüğün duruma bak. Evet.
Aa, kuş videosu yapsan olacak.
Kaçağı kime yakalatalım? Kaçak gördük de yakalatması kaldı.
Sedat'a. Ben yakalayayım.
Evet arkadaşlar, birazdan devam edeceğiz.
Ben yakalayayım.
Tamam olur. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar bir tane araba benzer bir kuş geçti.
Biz ikinci.
Biz kuşlara pırıltı verene kadar şu tarafa doğru gitti. Şu kamera otomatik olsa kuş görüp kendiliğinden açılsa ne güzel olur.
Kalk.
Biz açana kadar kuş gidiyor.
Kalk şimdi kalk. Kaçak yakalayacağız kalk.
O Ali abiniz kuş mu kaçırmış? Sen buradaydın herhalde.
Daha yeni gelmiştim ya. Uçurdu mu?
Karabaş yavru kaçırmış herhalde.
Ben postaya gidiyorum.
Geldi.
Allah'tan ben kaçırmadım ha.
<laughs> Vallahi başına kadar.
Şu mu lan kaçak? Yok.
Anam yanıyor. Yanıyor Fuat abi. <laughs>
Yanıyoruz.
Çok sıcak.
Evet. İlk action'ımızı gördük ama o bizi görmedi. <laughs> Arap gibi bir şeydi.
Arap bir şey, biz biraz Arap olacağız zaten çatıda.
Sen de Arap olacaksın, değil mi?
Yana yana Arap olacağız.
Şşt. Tuncay, şu palalardan versene biraz bana. Saçımı ekeyim.
Aklım.
Arkadaşlar bir tane kelebek sanırım. Kuşlardan anlayan bir arkadaşımız var.
Kaçan falan.
Murat ne bu?
Abi ben de göremiyorum ki.
İçini kaldır da gör.
Kelebek benziyor.
He?
Kelebek ya.
Geldi vay, hemen, hemen rahatladı.
Arkadaşlar bence ne biliyor musunuz? Güvercin.
Güvercin, doğru söylüyorsun. Yukarı bakıyorlar. Kümesi açalım. Ma.
Ne kepçe almışsınız?
Kepçe aldık da kepçelik yer değil ki şimdi.
Siftah atmış.
Tamam sen at siftayı.
Ya ben
Hadi baba
Dur
kullanamıyorum.
siftahı başlat.
oğlum kümesi açacağım, dur. O kuş gidecek.
Ha girdi.
Aha gitti bile.
Girmedi mi?
Yukarı gitti. Dedim ben belli.
Aha sıçtık, girmeyecek.
Bak bir tane daha yürüyor. Mavi baş.
Yakalayamayacağız.
Yahu yakalamazsak senin canın sağ olsun Tuncay.
Bir tane de mavi baş bastı gitti.
Baba mama mama diyorum. Yem nerede?
Yem burada.
Yem çalkala. Emin yem çalkala.
Sen kedi köpek besliyorsun ya, mama besliyor.
Evet besliyorum.
Tamam işte mama diyorum o yüzden.
Evet. Murat yalvar yakar geldi. Aha da kuş kalktı. Dur dur dur. Geliyor geliyor geliyor. Gel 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 gel. Aferin ulan gidiyor dedim ha. Şöyle.
Nerede?
Burada tünekte dur dur.
Orada, orada kalırsan girmez.
Gel oğlum.
Murat sen kümese niye girdin? Hayvan kümese girecek.
Girecek miydi?
Evet.
Gel gel gel. Gel gel.
Bu yukarıya bakıyor ya. Bunu çatıda beslemişler.
Ama o kuyruksuz. Ben ismini Abuzittin koydum.
Abi kuş tavanda da kuşları çıkartmak için.
Lan kuş burada burada. Tamam bir şey demiyorum.
Terledim mi o?
Bak bu tavancı. Bu file bekliyor.
Ne oldu, nerede?
Bir daha insin fileyi vuralım. Yukarı çıkıp duruyor Tuncay.
Nerede? Geçeyim mi o
Tam tepende. Tam tepende.
Bence sen oradan çık. Nasıl?
Evet bir tane kelebek olduğunu düşündüğümüz kızıl bir şey.
Bak iki, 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 iki.
Biz Arap dedik ama yukarıda gördük, biz bunu Arap zannettik.
Baba biz çıkalım mı?
Yok yok siz kalın.
Şey dönüş gördünüz mü?
Yok. Düz uçuyordu biz gördüğümüz zaman. Aynı kuşla biz Arap zannettik.
Ha.
Yukarıdan araba benziyordu. Yere indi, kızıllığı var.
Sen şuradan papağanı göster. Ben bir kere tatile gitmiştik onunla.
Gah gah.
Papağan koymuştuk baba. Şey papağan aldım.
Bu kadar kuş var. Kümes açık, çatıya çıkıyor.
Aynı sahibi.
Kuş.
Uçup yanıma geldi bana dedi.
Çatıda beslenmiş demek ki.
O da sahibi. Şey Neydi? Adamlar böyle.
Şu an göremiyorum.
Aa, bir tane daha gitti lan sokağın arasından.
Aa kaçak vallahi. O yabanilerin içinde yaşayan mı lan yoksa?
Ne o?
Alçak gidiyor.
Bizdekilerden olmuyor mu?
Sokaktan gidiyor lan, sokaktan.
Aa kaçak gidiyor bakın.
Hala mı gidiyor?
Hala sokaktan gidiyor.
Balkonda besliyorlar büyük ihtimalle. Ana, şuradan geçti lan.
<laughs> He, sokağın ortası.
Şöyle buradan kapıdan geliyor.
Kepçeyi şöyle sallasak tutuyoruz ha.
Sokaktan geçti gitti. Yer arıyor.
Gel gel bili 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 gel.
Bir tane daha mı geçti oğlum? Aa. Kuş geliyor.
Baba benim kuşum mu deneyeyim mi? Yas yas şöyle yakala. Yo benim.
Tuncay sen tependeki kuşa bak. Sedat.
Hadi gel. Aha.
Sedat.
O değil.
Şş, Sedat kime diyorsun? Sen gel buraya. Sen fazla yeri kaplıyorsun, dur. Aha.
Oo.
Gelecek gelecek. Demin de aynısını yaptı.
Lüt bir
Çık sen kenara çık. Aha Şükrü'ye inecek.
ya, yabozları gör.
Cins ya. Şükrü'ye inmesin de. Bu yalvar yakarlara inmesin de. Nereye inerse insin.
Ya ama.
Oraya gitsek ya. Bak oradan oraya gidecek.
Aha yalvarın yakarım biri burada.
Bi, bi, bizim kuşların hepsi yatıyor zaten.
<laughs> Az da oraya iniyordu ama az kalsın.
Yalvar yakar.
Ha. Daha demin ki mi?
Yalvarıyorlar, yakarıyorlar.
Şimdi şimdi.
O yabozları takip ediyor.
Ekranı göremiyorum. Kuş köşede.
Dö dönüyor.
Yalvar yakar, yalvar yakarlara bakıyor.
Yalvar yakar, yalvarıyorlar, yakarıyorlar ama bir türlü beceremiyorlar.
Sokaktan giden neydi acaba?
Vallahi o kırmaydı herhalde ya.
Güver.
Karşıdaki adamın ne yapıyor? Orayı tanıyorsunuz mu? O çatıyı.
Çatıyı tanıyoruz.
Kim kaçırdı kuşu biz? Kuşu biz kaçırdık.
Hangi kuşu lan?
Biliyor musun? Yakalarsa biz kaçırdık.
He. Yok biz öyle yalan söylemeyiz oğlum. Niye yalan söyleyeyim?
Yalan değil ki abi.
Aa kalktı.
Sen kuşçuluğu öğrenmeden üçkağıtçılığı öğreneceksin.
Kalktı.
Yalan değil ki abi.
O çatı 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 gidecek o.
Lan nereye gidiyor? Eee.
Damcıymış bu ya.
Bu uçarak geldiğine emin misiniz?
Biraz yem sallasana.
Uçarak geldik, koşarak gelmedik. Demek işte böyle dam dam atlaya atlaya buraya geldi. Sizin oraya inecek. Sen git onu orada yakala.
Hadi görüşürüz.
Bak bakıyor. Bunu balkonda beslemişler bak. Ya da bir şey arıyor. Yem arıyor. Yo.
Orada su falan arıyordur.
Su demin akıl etmedik burada su çıkaralım.
Abi ben zaten yeni gelmiştim. Bana ihaleyi yıkmayın ya.
Arkadaşlar kaçak şu çatıda. Nereyi çekiyorum ben de görmüyorum şu an ama.
Ön tarafa gidiyor.
Şurada bir yerde dolanıyor. Neyse bakalım nasip.
Gelir belki.
Gelir belkim gelir. Bir tane Arap dolapçı arkadaşlar. Tepemizdeydi. Kameraya açana kadar şu tarafa gitti ama geliyor. Şişt, çık kenara lan. Hani sen gidiyordun oğlum.
Eşek de geri yukarıya çıkacak.
Burada kuş yok ki Celal Bey. Kuşların hepsi yukarı kalkmış.
Aa bunlar şey yaptı. Bak o da gidip dama atacak ha. Atacak yer arıyor.
Tepemizde inmedi gitti orada atacak yer arıyor ya. Bugün kaçakları da bir tuhaf arkadaş. Arkadaşlar Ali Bey ben yokken kaçak yakalamış ama sahibini şuradaki karşıda Canerler varmış, onlarmış. Şimdi Emin arkadaşımız da o Emin de
Abi sen eminsin değil mi? Hayır onun değil mi, eminsin?
Sabah uçuyor orada.
götürüp verecek, oraya gidiyor. Şu şöyle bir tutayım. Şöyle. Sen emin misin?
Ben eminim de abi.
He. Aa, kaçak geldi. Kuş yok ortalıkta.
Caner!
Bir kaçağı sahibine verirken bir kaçak.
Sen git, ben telefonla arar söylerim.
O da getiriyor da o bizden razı. Hadi görüşürüz abi, Allah
Hadi.
Gel, gelmemek için buraya.
kolaylık versin. He?
Buraya gelmemek için yapıyor.
Kaldıramıyor.
Ne oldu Arap ya? Şükürlerin damda kedi dolanıyor. Bu ablasının kedisi herhalde ama. Pişt. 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 Dombili yeterince şişmişsin zaten. Evet arkadaşlar, biz kaçak beklerken niye gelmediğinin sırrını çözdük. Ali Bey geldi şimdi diyor ki kaçakları ben sabahtan yakaladım. Ali Bey'in yakaladığı bir kaçak da burada. Meşhur kelebekçi Serkan Subaşı'nın kelebeği.
Subaşı.
Kendisi şu an Bursa'da festivaldeymiş. Kuşları kendi başlarına bıraktığı için kuşlar patır patır bize düşüyormuş. Ben Ali'nin yalancısıyım.
Bir tanesi geldi.
<laughs> Şimdilik bir tanesi geldi.
Başka da
Ali sabah bu iki kaçağı yakalamış. Az önce bir tanesini Caner arkadaşımıza yolladık. Bu da Serkan kardeşimizinmiş. Ee, onu da geldiği zaman Bursa'dan Ali'den alır. Biz diyoruz niye kaçak gelmiyor? Ali bütün kotayı doldurmuş sabah. Gerçi ben de bir tane yakaladım. Kaç tane yakaladım? Bir tane, yok iki tane ben yakaladım. Dört. Bir tane kelebek Mardin var.
Sen ne yakaladın?
İçeride bir tane o beyaz paçasız. Ee, dört tane yakalamışız da şu kelebek bize üçkağıtçılık yaptı. Hali oradan bilmiyorum. Görmüyoruz. Yabaniye benziyor zaten. Yabanilerin içinde takılıyor orada. En azından bu kaçakları gösterelim dedik. Bunlar sahiplerine ulaşacak. Bir tanesi gitti yolda zaten. Şimdilik görüşmek üzere.
Doldurayım mı?
Evet arkadaşlar, şuraya bir kaçak indik.
Çay içecek mi?
He, doldur doldur.
Ahmet, Ahmet.
İhbar aldık. Önder Gümüş arkadaşımız burada.
Dök dök.
Postaya benziyor. Bir anlayan gelsin.
Dönek o ya.
Neresi dönek la?
Güzel abi.
Ben diyorum posta.
Ha posta, kanat.
Posta posta.
Lan benim gibi pro, profesyonel bir kuşçu yalancı çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Adam da dün bir te telefon çıkmış satılığa. kırk bin liraya. sekiz yüz elli satıldı.
Arkadaşlar heyecanlandı posta diye.
kırk bin liraya.
Şey, dönek diye.
Telefon. Ha, bilmiyorum.
iPhone on beş on dört çıkmış.
on dört.
elli beş.
Evet arkadaşlar, akşam oldu.
elli bin lira.
kırk bin liraya satılmış diyor.
Zamanında.
Önder arkadaş buraya geldi. Şeytanın bacağını kırmıştın.
Evet.
Muhteşem yakalamıştın. Videoyu bütün sülalene göndermiştin ama az izlendi. Nasıl oluyor?
yüz otuz kişi izlendi be abi. Yol, yol yoldan geçeni çeviriyorum. Beğeni yapın, beğeni yapın.
Beğeni yapın.
Şimdiki bu şimdiki
Müşterilere söylüyorum.
Diyor ki bu videoyu izleyene muslukta yüzde yirmi,
hedefim
Ha.
Nalburiye'de yüzde otuz indirim var.
yok. Bu videoda hedefim yüz otuz bir. Biz bir bir artacağız. <laughs> Yukarılarda gözümüz yok. İnşallah ölmezsek haftaya pazar günü hiçbir aksilik çıkmazsa Halkalı Kuş Pazarı'na gideceğiz.
Söz mü?
Söz.
Milyonların önünde söz veriyorsun. Gelip kapıdan alacaksın değil mi?
Söz veriyoruz. Evet, videoyu da orada da çekeceğiz.
Tamam, orada Önder pazarlık yapacak kuşlarla.
Ahmet kalktı.
Oradan
Aa, gitti aradan bak.
kaçak posta kalkmış.
Büyük büyük binaya o gidiyor aralardan.
Ha, gidiyor gidiyor.
Gitti de gitti.
Ercanların binanın önünden gitti.
Ali abi bu dişi niye burada?
Onu diyorum işte, o senin oradan girmiyor kümese.
Evet, bugün akşama kadar ara ara video çektik. Kaçaklar da geldi.
Bir posta da geldi.
İnenler de oldu, yakaladıklarımız da oldu, yakalayamadıklarımız da oldu. Hepsini derleyip toplayacağız, birleştireceğiz. Bir şekilde yapacağız bakalım. Akşam kaçağımız da gelirse
Bu hafta içi var ya bir sürü kaçak indirdim çatıya.
e, yakalayanı söyle.
Vallahi de. Ha, ben burada kendilim oturuyorum. Kendiliğinden gelip iniyorlar. Bir tanesi de aşağı inmedi.
Ya.
Dönek geldi, posta geldi, Mardin geldi oyunlu, Basra geldi.
Biz indirdik de ne oldu? Buraya indirdik, yine yakalayamadık. Yukarı aşağı gitti.
Ali abim dün bir tane indirdi, yakalamadı bile.
Ali tenezzül etmiyor zaten. Bak işte bak bak bak. Oğlum yakalasaydın biz daha sonra onu kaçak yapardık burada.
Bir de vuruyor böyle hissettirmeden vuruyor kuşu kalksın gitsin diye.
<laughs> Gitsin çaktırmadı. Adama kuş lazım değil.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde senede bir tane kaçak.
Ya adamların kuşta gözü yok. Ben varım diye zaten çoğunu yakalıyorlar. Ha çok kırk senede bir güzel kuş geliyor ya, o zaman hevesleniyorlar. Yoksa
Onu da yakalayamıyoruz.
Aynen öyle.
Onda ya.
<laughs> Yok o, o güzeli de yakalayamıyoruz.
O da girmiyor kümese zaten.
Yani o da bu sefer uğraş. <laughs>
Ya Mardin ya. Kalk, hayvan çok aç. Öyle bir yem atıyorum. Hayvan neredeyse havadan kapacak yemi böyle aç.
Yine mi?
Kendini böyle saldım salacak. Salıyor taklaları vuruyor vuruyor geri düşüyor.
Ama ama
Vuruyor. Sonra kendiliğinden kalktı gitti. Gelmedi yani, inmedi yani.
Nasip.
Mardin'de de şey yapacaksınız abi, şu fırça sapı gibi uzun bir sap üstüne konmalı, konacak, aşağı alacaksın sen
Ha ya. Kimdi o?
Bir
yavaş yavaş.
A Ahmet Yasin Can mıydı?
tane bizim arkadaş vardı. Feste yapmıştı bir tane.
Ve yavaş yavaş indireceksin
Biz bir ara
Fırça sapının üstüne
aşağı.
şey yapmıştık ya, şuraya bir tane tahta koyuyorduk.
yapmış.
Tahtayı sonradan aşağı indirdik. Onun için kalmadı.
İndiriyorsunuz arkadaşım, indiriyor. Ben yapıyorum, siz bozuyorsunuz.
O iş o, o iş bende.
Ali geli böyle di. Bu ne burada? Bu ne böyle?
Ben ne diyor bak bak.
<laughs>
Sponsor var adamlar.
Sen mi yapacaksın?
Yaparız, ne olacak ki, sokaktan bir odun buluruz. Fırça sapı da var bende.
Tamam. Tamam.
Bir tane.
Fırça sapı burada da çok var.
Fırça sapına gerek yok abi. Zaten düz bir tahta bırakıyor ya oraya. Oradan kümesin üstüne
Bu şeyi diyor, rampayı diyor, rampa.
Yok rampa değil, yok.
rampa, rampa yaptık biz. Rampadan indirdik kuşu ya.
Aşağı düşer diye alıyorduk ya. Korkuyorduk.
Ha, bir kere bırakıyoruz ya, kuş iniyor, ondan sonra alıyoruz onu.
Ama nerede o tahta? Yok şimdi.
Kümesin içinde ya yuvaları.
Ha, yuvalık yaptınız. Tamam, bir tane yedek bırakalım böyle.
Yuvalıkların üstüne uzatmışım ya.
Öyle olduğu zaman koyalım, insin patır patır böyle.
Aklıma geldi de dedim şimdi o eşhaneyi indireceğim uğraşacağım dedim.
Ahmet.
Kuş diyorum ya kendini yırtıyor inmek için ya.
Bant yok.
Aa, kuş var, kuş gösterelim bak.
Abi çek.
Evet.
Turan Yazıcı'nın hediyesi.
Önder abi getirmiş.
Turan Yazıcı'nın hediyesi.
Önder abi getirdi ya.
Ulan biri Önder, biri Turan diye aranızda karar verin.
<laughs> Hanginiz iyi polis, hanginiz kötü polis?
Turan mı Önder mi?
<laughs>
Önder abi getirdi ya.
Bu bir M'ye on beğeni.
Müşterisinden almış.
<laughs>
Müşterisi kuşçuymuş.
Benim kafam karıştı şimdi.
Videoyu izlemiş. Videoyu izleyince demiş ki Önder sen de kuş.
Söyleyen gidiyor. Gel gel lan buraya, gel gel.
Kelebek.
Beni ne korkutuyorsun? Kendini korkut. Senin kuş gidecek. Önder kim? Kuş alıp getirmek kim bize ya? O anca bayat ekler getirir bize.
Getirmesin de zaten abi.
Değil mi? Benden başka kimse yemedi ki.
Serhat abi diyor ki bir şey bir şey getirme diyor.
Bir de çocuklar geldi, çocuklara dağıttık.
Celal abi diyor bir şey getirmedin diyor.
Getirme. <laughs>
Getir diyor Celal abi.
Oğlum zor
Getirmiyor diyor.
Yok Celal abi de kuş diyor getirmiyor diyor.
korku.
Kuş getirmiyor.
Getirmesin de zaten kuş. Ne yapacağım bu kadar kuşun arasına?
Şunu al.
Vallahi.
Karabaşlardan mı gelmiş?
Yok.
<laughs>
Karabaşlardan gelme. Serhat abi açık.
Ay Allah.
Ahmet bantla.
Ahmet bant orada lan, bantla koy.
Ama bak karıştırır, kaçırırsın, sonra üstüme atıyorsunuz ha. Bantlayın. Sonra
Benim işim bu. Kümesi açarım böyle oturdum mu?
günah keçisi onu.
Kuşlar kendinden kalkıyor. Vay anam o bantlı değilmiş daha geçti.
Yani o yüzden bantlayın. İşi sağlama alacaksın. Ne olursa olsun ondan sonra. Bu ara bayağı kolimiz de birikmiş ha. Bayağı kuş geldi herhalde bu aralar.
Bunlar hep buradan çıktı.
Ha, o ev taşımadan kalan koliler.
He.
İyi, lazım olur. Mezata kuş götürürüz haftaya. Bana ne kuş alacaksın orada?
Hangini?
Mezat değil, pazar orası.
Hangini? Ha, pazara.
Pazar işte ya, ağız alış.
Hangi, hangisini istersen onu alacağız.
Tamam söz mü?
Söz.
Bana bir çift kuş alacaksın.
Tamam alacağız.
Tamam söz bak.
Söz söz.
Tamam.
Kırıklardan da bir çift sözdü.
Kırık mırık yok, sağlam.
Sıkıntı yok. Sen sen bir tane beyaz yakalamıştın ya.
Böyle kuşu görenler, kuşu görenler bir daha soracak bu kuş nereden geldi diye.
Tamam Ahmet, o beyazı göster de gönder abi nereden alacak.
Önder, bu çatıya biri çıkarsa o kuşu gördün mü böyle dönüp dönüp bakıp tekrar üstüne üstüne soracaklar bu kuş nereden geldi diye.
Tamam.
Öyle bir kuş alacaksın.
Onu ona ma markada bastırırız.
Markayı baslarız. Önder Gümüş'ten hatıra.
Gümüş, gümüş su.
Ben ya Yakup'a diyordum. Yakup diyordum.
He, sponsoru gümüş suyu, armatürleri.
Hani
Yok, sana bir arkadaş vardı ya, yap markaya vermişti, hediye etti.
Evet.
Onları ben takıyorum kuşlara. Her gelen kuşun ayağına üç boy yapmış galiba.
İyi. He, üç boy vardı.
Biri baska paçasızlar için, bir normal paçalılar için rahat gitsin. O bir şeyin de eke kuşlarda, yani yavru kuşlarda biraz sıkınca geriye katlıyorum tek ayağını.
Takılıyor değil mi?
Zorluyor mu? Bak Mardinlere de taktım yeni gelen Mardinlere.
İyi, bir sürü kuşum oldu desene beleşe.
He. Ama o gönderen arkadaşı sayesinde, yoksa senin olmaz diyor.
Yani benim marka mı takacağım yoksa ben? Allah. Evet arkadaşlar, bakalım ezandan sonra devam edeceğiz. Kuşumuzu bantlayalım. İnşallah bir kaçak gelir akşam kaçar da şu fakiri sevindiririz.